Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle güzel ve farklı bir saç bandı çalışacağız. Şöyle bakın, göstereyim modelini. Bu modelle önceden saç bandı zaten yapmıştım. Onda biraz düz bir versiyondu. Bu böyle sağa ve sola yatan hani şekilde bir form. Ben bunu çok beğendim gerçekten. Yani niye saç bandı olmasın dedim. Ve gerçekten çok hoş oldu. Böyle ara dantel olarak da aslında bunları yapabilirsiniz. Böyle ince iplerle, dantel ipleriyle. O da çok hoş olur. Ben bu şekilde tercih ettim. Birleşim yerine hem bir düğme taktım. Şöyle yani bu rengi böyle hani daha güzel gösterdi bence. Hem de şöyle zaten takıp çıkarılabiliyor. Şöyle. Hem farklılık olsun, hani böyle düz olmasın, biraz böyle rengi patlatsın istedim. Hem de burada birleşim yerine direkt dikmek yerine bu şekilde ayarlamak istedim ve şöyle güzel bir saç bandımız olmuş oldu. Her tarafı zaten aynı. Şöyle fıstıklardan oluşuyor. Fıstıkları yapması da gerçekten çok kolay ve çok keyifli. Hemen böyle yarım saatte bir saatte yapabileceğiniz bir şey. Eliniz alıştığı zaman gerçekten çok seveceksiniz. Şöyle güzel bir modelimiz. Dilerseniz hemen malzemeleri sayalım ve bir an önce başlayalım.
Saç bandında kullanacağım ipim şöyle pamuklu bir ip. 100 gramı 200 metre diye hatırlıyorum. Yani etiketi şu an yok. Markasını yine açıklama kısmına yazarım unutmazsam inşallah. Böyle bir ip kullanacağım. Bir de 3,5 mm tığ kullanacağım. Siz elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ ayarlayabilirsiniz. İlla benim hani gibi aynı numarayla kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Hemen başlayalım. Ben sihirli halkayla başlayacağım. Siz isterseniz böyle yani 5-6 zincir yapıp hani böyle ufak bir halka yaparak da başlayabilirsiniz. Fark etmeyecek. Şimdi hemen şöyle başlıyorum. 1, 2, 7 tane zincir çekeceğim. Şöyle hemen flaşı açmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çekiyorum. Çekemedim. 7 tane zincirimi çektim. Başına doluyorum. Şuradaki yuvaya hemen 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. Bakın şöyle. Aslında burada bir trabzan 3 zincir. Burada da 4 trabzan oluyor aslında, öyle düşünebilirsiniz. İsterseniz bu trabzanı 5 de yapabilirsiniz. O da olabilir. Biraz bunu sıkıştıracağım. Şimdi geri dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Evet, 3 zincir çektim, geri döndüm. Şimdi hemen şu ilk baştakini. Şu, şu, bir de şu, toplam 4 tane olması lazım yine. Zaten ona dikkat edin. Bu ilk baştakinin yuvası. Öyle düşünelim. Bir sonrakine batıyorum.
Bir trabzan yaptım. Hemen bu trabzanın hani oluşturduğu boşluğa batarak 1, 2, 3, 4 tane böyle hani fıstık yapmış oldum, öyle düşünelim. Bunun içinden ipimi geçirdim. Bir tane kilitledim bunu. Hemen bakın bir sonrakine batıyorum. Aynı şekilde buna da yapacağım. Boşluğa battım. 1, 2, 3, 4. Hepsini birden çekiyorum. İp katlarına ayrıldığı için zor çekiyorum biraz. Kilitledim. Hemen bakın şurada bir tane var zaten trabzanın. Hemen buna bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir iki fıstıktan oluşan, böyle yan fıstıktan oluşan bir şekil elde etmiş oldum. Şimdi buradan sonra bu işim bitmiş oldu aslında. 3 tane zincir çekiyorum. Boşluğu ayarlıyorum şimdi. Burada bir boşluk olacak ve bu boşluğa biz bu işlemi yapacağız. Bu boşluğu ayarladıktan sonra hemen 4 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hatta dördüncüyü de şuraya hani bir yere yapayım ki kaymasın o. Şöyle dördüncü. Bakın böyle yaptım. Şimdi bunun üzerine şu yaptığımızı yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim, geri döndüm. Bunu atlıyorum dibindekini çünkü zaten yapmış oldum buna. Hemen bir trabzan yaptım. Bu trabzanın boşluğuna hemen batıyorum. 1, 2, 3, 4. Siz ipinizin inceliğine göre hani bunu 4 değil de 5 yaparsınız, 3 yaparsınız. Onu ayarlayabilirsiniz. Hemen kilitledim. Bir sonrakine batıyorum. Bir sonrakine battım. 1, 2, 3, 4 tane ayarladım. Kilitledim. Son yuvama batıyorum. Bak bunu ayarladım. Şimdi tekrar yuva ayarlıyorum buna. 3 zincir çektim. Şu boşluğun içine de hemen şöyle 4 tane trabzanımı yaptım. Yani şu fıstıkları yaparken bir yandan da aslında yuva ayarlamış oluyorum. Bakın şöyle. 4 trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim, geri döndüm. Şimdi tekrar bu işlemi burada yapacağım yine. Bir atladım, yani ilkini atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Trabzanımı yaptım. Hemen 1, 2, 3, 4 tane doladım, bir fıstığım oldu. Hemen kilitledim. Bir sonrakine battım, trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. Hemen hepsini topladım. Kilitledim. Ve şöyle bir daha trabzan yaptım. İpimi biraz açayım.
Bakın bu şekilde yaptım. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar yuvanın içine, yani bu artık benim yuvam olmuş oluyor. Yuvanın içine tekrar şöyle 4 tane trabzan yapıyorum. Bir kere daha göstereceğim. Ondan sonra zaten model hep bu şekilde devam ediyor. Hani fazla şey yapmayacağım, anlatmayacağım. Model bundan ibaret. Hani bir kere daha bu zikzakı görelim istiyorum. 3 zincir çektim, geri döndüm. Hemen dibindekini atladım. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Hepsini topluyorum. Toplayabilirsem inşallah. Topladım. Bir tane kilitledim bunu. Bakın bir sonrakine batacağım şimdi. Battım bir sonrakine. 1, 2, 3, 4. Kilitledim. Son yuvam var. Hemen şuna bak, battım. İpimi biraz daha açayım. Açıyorum ama dolaşmış olduğu için. Şöyle yaptım bakın. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. Hemen şuraya 4 tane böyle trabzanımı yapıyorum. Bakın. Siz bunu isterseniz hani mesela ben burada 2 fıstık yaptım ama siz mesela 3 fıstığa çıkarabilirsiniz bunu. İşte 5 tane mesela zincir trabzan yaparsınız. 3 tane fıstık yaparsınız. O da olabilir. Biraz daha böyle genişler. Bence bu yeterlidir. Ben böyle daha çok beğendim. Bu şekilde ne kadar istiyorsak uzatabilirsiniz. İsterseniz böyle yapıp böyle kemer tarzı bir şey de yapabilirsiniz. Hatta birazcık böyle ince bir iple çalışabilirsiniz. Böyle dantel tarzı bir iple çalışabilirsiniz. Onunla da çok güzel olur. Onlar tabii ki size kalmış bir şey, denemek lazım. Ben bu şekilde istediğim sıra kadar öreceğim. Belli bir uzunlukta. Ondan sonra nasıl bitireceğimi tekrar sizlere göstereceğim. Bakın örmeye devam ediyorum. Daha tam bitirmeden sizlere göstermek istedim nasıl olacağını. Bakın şöyle.
Modelimiz bu şekilde. Bir sağda bir solda olacak şekilde böyle ilerliyor modelimiz. Ben bir de bunu başka bir renkle çalıştım. Ve biraz daha ince bir iple çalıştım. Bakın şöyle. Bu biraz daha ince bir ip. Şunu sıkıştırayım. Şöyle bakın aradaki fark ne kadar belli oluyor. Yani şu ipin yani 100 grama vurduğumuz zaman, çünkü bu ip de 100 gramlıktı. Bunun 100 gramı 200 ya da 210 civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani kalın bir ip. 3,5'la hani örüyorum. Şunu 3 ile ördüm ve 100 grama eğer hani tekabül ettirirsek bunu 330 metre ediyor. İnce bir iplik. Yani aradaki farkı görebilirsiniz. Bakın şöyle tuttuğumda, tam böyle şuradan tuttuğumda bakın ne kadar fark var. Dolayısıyla siz bunu biraz daha ince bir iple, dantellik bir iple yaptığınız zaman biraz daha ufalacak. Hani çok böyle kalın iplerle de tabii ki yapmayın. Bu sefer kaba duracaktır. Ama dediğim gibi yani biraz önce de söylemiştim. Kemer tarzı bir şey yapmak istiyorsanız aksesuar olarak böyle ince iplerle veya bundan birazcık da ince bir iple hani daha böyle farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Simli iplerle karıştırıp veya direkt simli iplerle yapabilirsiniz örgünüzü. O şekilde de olur. Aradan mesela bitirdikten sonra kurdele geçirebilirsiniz vesaire. Ya da boncuk koyarsınız. Hani o size kalmış bir şey tabii ki. Ben burada hem ipler arasındaki farkı göstermek istedim. Hem de hani biraz daha böyle uzadığında nasıl görüntü oluyor onu göstermek istedim açıkçası. Bakın tekrar şöyle göstereyim. Bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi ben bunu baş çevresi ne kadarsa o kadar ilerleteceğim. Yaklaşık olarak işte 2 yaş gibi civar düşünüyorum. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde öreceğim. Birleştirmesini tekrar göreceğiz.
Bakın ben bitirdim saç bandımı. Şimdi birleştirme kısmını göstereceğim. Şurada hangisinde başladıysak, mesela diyelim şöyle tuttuğumuzda sağ tarafta duruyorsa bitirdiğimizde de burada en son sol tarafta olması gerekiyor. Yani şöyle de sayabilirsiniz. Şunu şöyle 1 2 1 bütün sayarsınız. Bu şekilde gittiğiniz zaman şöyle şöyle hani eşit sayıda olması lazım. Ben toplam şurada 13, burada da 13 olacak şekilde ayarlamışım. Buradaki mantık şunu şöyle hani birleştirdiğiniz zaman bakın birbirinin devamı olması. Buradaki amaç o. İsterseniz bunu böyle yapıp direkt şu kısımlara böyle birleştirin. Dikin böyle ince bir iple aynı şeyden veya katlarına ayırıp dikin. İsterseniz de benim yapacağım gibi ben şimdi şuraya bir minik yer ayarlayacağım. Buraya düğmemi takacağım. Sonra bu yuvadan da düğmeyi böyle geçireceğim. Şimdi ben en son şuraya kadar geldim.
Artık bitireceğim. Şuraya şimdi düğmeyi dikmek için direkt böyle bağlantı kurduğum zaman düğmeyi dikemeyeceğimiz için mecburen şuraya hani trabzanlardan oluşan bir şey yapacağız. Şimdi burada ikili trabzanım vardı benim. Bir yarım trabzan yapacağım. Bir tane sık iğne yapacağım. Bir tane de şu tam dibine kaydırma yapıp kesiyorum. Bakın bu şekilde yaptım. İsterseniz böyle düğmeler dikebilirsiniz. Buradaki düğmede hani önemli olan şuradan rahat, böyle rahat şekilde geçmesi. Amacımız o. Şöyle bu şekilde dikeceğim. Şu hizaya gelecek şekilde ayarlayacağım. Ve bu şekilde bunu dikeceğim. Bu ipi hani böyle birkaç kat inceltip dikebilirsiniz. İğneniz geçiyorsa eğer direkt bu iple dikebilirsiniz. Veya şöyle bir şey buldum. Bu da olabilir dedim ama sanki kırmızı daha böyle rengini açacak gibi geldi bana. Veya eğer ince düğmeler oluyorsa ince düğmeler de kullanabilirsiniz. Ama benim ince düğmem hani şuradaki yuvaya göre biraz çok yani büyük olduğu için şimdi şöyle yapsam, bakın şöyle aslında bu da olur ama biraz burada boşluk kaldığı için hani ben pek şey yapamadım, sevemedim. Dolayısıyla ben ince düğmeyi tercih etmeyeceğim burada. Ama dediğim gibi sizler uygun ebatta herhangi bir düğmeyi tercih edebilirsiniz. Gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunun dikme kısmına geçelim. Şimdi dikiş kısmına geçeceğim. İsterseniz şöyle dikin. Şöyle olacak şekilde. Yani bu düğmeyi ister burada dikin, ister burada dikin fark etmeyecek. Çünkü geri dönüp ördüğümüz için, yani siz burada bu düz bu ters böyle yapsak bu sefer bu düz bu ters olacak. Yani fark etmeyecek aslında burada. Dolayısıyla istediğiniz yönden dikebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmayacaktır. Şöyle bir ipimi önce bir geçireceğim şuradan. Ve ben buraya dikeceğim bunu. Şöyle. Hemen şöyle ayarladım. Tutuyorum. Bir sonraki kısımdan da çıkıyorum. Bakın bu şekilde bunu ayarladım. Eğer geçebiliyorsanız bir kere daha buradan geçin. Şöyle. Aynı yerden yine bir kere daha geçtim. Bakın. Yani bunu özellikle kesmezseniz kopmaz zaten. Çünkü ipimiz de kalın bir ip. Dediğim gibi iğnenizin şu kısmı biraz daha ince ise yani bir kat daha geçebilirsiniz. Ben iki kat yaptım. İki kat yeterli. Çünkü bir süre sonra şurası da dolacağı için iğne geçmeyecek. İnce iplerle, yani daha doğrusu bunun katlarıyla, mesela zaten katlarına ayrılıyor bu.
Bunu mesela yarısı kadarını alırsınız. Bayağı bir katı var çünkü bunun. Yarısı kadarını alıp mesela biraz daha ince bir şeyden geçirebilirsiniz. Herhalde 7 ya da 8 katı var bunun. Böyle yaptım. Hemen şöyle aralarda dolaştıracağım. İsterseniz düğüm de atabilirsiniz. Evet. Geldim şu kısma. İlk baştaki yaptığımız yer. Bu kısmında hemen iplerini gizleyeceğiz. Zaten burası sihirli halkaydı. Bu iğnem biraz uzun olduğu için zorlanacağım ama. Bu şekilde geçirdim. Birkaç yerden daha böyle geçirebilirsiniz. Ben şimdi keseceğim bu kısmı. Evet. Bakın bu şekilde ayarladım. Hemen şunu şuradan geçiriyorum. Ve saç bandımız bitti. Bakın şöyle çok tatlı oldu. Farklı bir havası oldu. Dediğim gibi siz mesela düğme değil de böyle buralardan kurdele de geçirebilirsiniz. O da olabilir. Yani pul dikersiniz, boncuk dikersiniz. Her şey olabilir. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Yani ben açıkçası modeli çok beğendim. Normalde bu modeli zaten beğeniyorum. Ama şu haldeyken daha farklı bir görüntüsü olduğu için böyle bir saç bandı yapmak istedim. Ve hoşuma da gitti açıkçası. Ben çok beğendim. Şöyle bakın, çok tatlı, çok şirin bir saç bandımız olmuş oldu. Gayet güzel oldu. Ben gerçekten çok sevdim, çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve yapmak istiyorsanız videoyu baştan sona kadar lütfen izleyin ve ona göre yapın. Ben burada böyle ufak bir bebek için yaptım. Siz bunu büyütebilirsiniz. Önceden de dediğim gibi biraz daha ince iplerle çalışırsınız ve böyle kemer tarzı bir şey yapabilirsiniz. İlk başta da göstermiştim. Bakın şöyle biraz ince bir iple çalıştım. Yani şöyle tuttuğumuz zaman böyle şu köşesinden tutsam bile bakın bayağı bir fark var.
Şöyle tutayım. Bakın bayağı bir fark var. Dolayısıyla biraz daha bir ince iple yaptığınız daha da küçülecek. Yani bunu büyütmenin yolu kalın ve ince ipler veya işte küçültmenin yolu, ama çok aşırı kalın iplerle de olmaz tabii ki. O zaman hoş durmayacaktır. Ya böyle ince zarif yapacaksınız ya da böyle orta kalın bir iple bu şekilde bir ayarlama yapacaksınız. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten çok sevdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.